Selam herkese. Bugün One Piece Naruto karakter bulma serimizin altıncı bölümündeyiz. Hemen ekranı veriyorum. Bu sefer altı kişinin yorumu var. Çarkta. Bakalım kiminle başlayacağız. Bir dakika lan. Gözümden kaçmış. Oğlum arada Naruto isteği var lan. Bu sanırım tek Naruto isteği. Minato. Allah Allah, ben bu One Piece'te Minato'yu mu şey yaptım? Necati bir iki üç. Direkt Naruto isteği şey yapmış. Görmemiştim vallahi, One Piece'in arasına karışmış. Zaten tam da ağlayacaktım Naruto isteği yok diye. Naruto'ya Minato ile başlıyoruz. Çok iyi oldu. One Piece yarışmasında Minato birinci oldu. Hadi bakayım. Araya kaynak olmuş. Drone'u kaldıralım. beşe düştü. <laughs> Naruto başlangıcımız belli, sıra One Piece'te. Görmemiştim, hadi çok iyiydi. <laughs> Hop. Heaven is Calling My Name'den Enel başlangıcı akar gel demiş. Bakalım akacak mı göreceğiz. Haydi başlıyoruz. Enel. Sonda da güçlenmesini beklediğimiz bir karakter. Yine çıkmasını beklediğimiz bir karakter. Sadece erkek olabilmesini bulmuşuz ama. Bakalım Skype'den önce. Ödülü sıfır değil. Gözlem akışı kullanmıyor. Logia da değil. Düz birini mi yazsak? Jeff desem ama ödül ödül lazım bana. Kuro. Hadi bakalım erkek. Şeytan meyvesi kullanıyor, Haki kullanmıyor. Şuruptan sonra çıkmış. iki metreden de yüksek. İlginç. Ama ben Doğu Denizi'nden bir tek şeyi biliyorum. Buggy'yi biliyorum. iki metre yediden de yüksek. Acaba Alabasta sezonunda falan mı? İlk arklarda yok. Başka kim diyebiliriz? Pel'den Zoan'ı deneyelim. Alabasta'yla da info alalım. Zoan da değil. Alabasta'dan da önce. Ben korsan arayayım ya. Memleket aramayayım. Zaten meyvemiz Paramecia. üç. mister Tree. Çapraz loncadan da değil. Little Garden'da ortaya çıktı. Little Garden devlerin olduğu yer miydi yoksa başka bir yer miydi? Çapraz loncadan da değilmiş. Doflamingo diyecektim de Haki'yi hepsini kullanıyor. Siz bu tahminlerden bir şey bulabildiniz mi? Little Garden'a çıkmış Paramecia. Çapraz loncadan değilse ne çıkıyor oğlum? Yok ben bittim. Gözümün önünde karakter ama bulamıyorum. Ben bir şeyi doğuracağım. Little Garden devlerin olduğu tarafında onları şey yapacağım. Evet o ada. Orada çok az kişi yok mu oğlum? Yani bir tek Crocodile gözüküyor şeyde. Moshi Moshi'de. Belki daha önce gözüküyordur. Little Garden'a şey toplantısı denk gelmiş olabilir. Shibikoy toplantısı denk gelmiş olabilir. İkisi deneyelim. Bentham'ı belki bir ayrı korsanlar olarak sayıyor olabilir. Nevka Marazi. Ama bak Biz çapraz lonca. Lan. Ben çapraz lonca ile Baroque Works'u karıştırdım. Aklım nerelere gitti. Büyük ihtimal köy toplantısı da Skype'ye dolmuştur ama fena değil, fena değildi. Sadece minik bir kafa karışıklığı olmuş çapraz lonca ile Baroque Works arasında. Devam. Model Leopard. Rock Lucci. İyi meyvelerden biri. Karakter belli. Sahneyi hatırladınız mı? Mantarı getirdim doktor. Lan Chopper değil mi işte? Bak yara bere içinde kalmış. Belki elinde de şey tutuyordur. Mantarı tutuyordur. Şapkasının hırsız şapka mı desem acaba? Diyeceğim şu yandakilerine. Hunter, Hunter, Hunter x Hunter izliyorsanız şey diyeceğim onu satayım. Kilonun nesi diyeceğim. Yok o da değil. Şu yandaki siyahlıklardan biraz Vergo tahmininde bulunmak istiyorum ama Vergo da yokmuş zaten. Ben bulamadım. Siz bulabildiniz mi? Renkleri açıyorum. Sen kimdin lan? Ha şey, Don Craig'in subayı. Gin miydin neydin? Baba baba sapka gibi. Neymiş lan o? Gün batımı. Arkadaşlar bilebilen varsa tebrik ediyorum. Renksiz. Bulabildiyseniz yazın yoruma. Tebrik edeceğim bizzat. Gülmeye geçelim. Hisashiburi da na. Mugiwara. Seriyi bıraktıracak hamleler yapıyorum ben. Ne oluyor? Benziyor biraz ama evet krokodil değil işte yani. Nasıl bilemiyorum oğlum. Yapacak bir şey yok. İyilik ipucuna kadar gidiyorum. Otomata. Heaven Call My Name. Sen gülmeyi mi bildin? Vallahi hiç elin gülmesini hatırlamıyorum. Otomata dese lan ne derdim de en başta Enel'le başladığımız için kolay oldu. Bugünkü One Piece olmadı ya. Çok pis potlar kır- kırdım. Crocodile gülmesi, Tony Tony Chopper resmi. Tek şeytan meyvesini düzgün bildik. Umarım Naruto'yu geçer be. Minato Namikaze. Hadi bakalım. Korkuttun beni. Bir an tek atacak sandım. Erkek konu ninjutsu hiçbiri. Ne Jinchuriki ne Bilgici doksan. Daha önce çıktı. Kakashi Gaiden. Bu hangi ark lan? Doğa türlerinden hiçbiri yok. Oğlum acayip boş bir çar mı arıyoruz? Gene ben S'ye basınca diyor. A'ya basınca Shino çıkıyordu. Shino bazı şeyleri eliyor. Boşça bak erkek konu. Ataycı su da var. Çin'in Shino'dan önce sonra pardon. Nitelikli hiçbiri. Josh'un bu da hiçbiri yok. Düz bir ninja arıyoruz gibime geldi. Sonradan çıkan. Ana karakterlerimiz arasında değil. Bu kötü oldu. Yani Genma'yı hatırlıyorum. Ha bak. Ama Genma şeyde çıktı. Şunun sınavına çıktı. Gekko diyelim.
Aa, sen de mi şey yapmışsın? Ha evet evet. My bad, my bad. Abi sen niye genç satıyorsun? Doğa türü kullanıyormuş. Hiçbiri de değilmiş. Bu kadar sihir yapıp hiçbirini kullanmaman da ayrı bir ama. Ee, su mu kalıyor geriye? Suyla elektrik mi kalıyor? Evet, bu yıldırımmış zaten. Bir tek su kalıyor. Su kullanan bir çar. Sadece su kullanan düz bir shinobi tanıyorsunuz. Bir de Konohalı. Oğlum çok düz çar. Ben nasıl bileceğim ki? Biraz da sonra çıkmış. O kadar başlarda çıkan bir karakter aramayalım bari. Aa, şeyin babası. Kakashi'nin babası. Nasıl hiçbir şey kullanmıyorsun ya? Pain'in saldırısından önce. Yaklaşıyor. Suyu geçiyor. Tek bildiğim su kullanıcısı sensin. Oldu. Sen de Konohalı değilsin ya. Marco. Aa, bunların babaları evet. Yay. Eğer Chunin sınavlarından sonra çıkmış şey düz ninja arıyorsak ilk önce aslında bunlar da hep Chunin sınavlarına çıktı. Bunlar delik. Şunların babalarına bakalım. Geç olsun güç olmasın be. Let's go. Ne oluyorsun? Göğüsten mi çıkıyor lan o şey ne? Oğlum çok soyutsal bir şey anlamıyorum. İzninizle ekran renklerini açıyorum. Oğlum çok farklı fazla şey oluyor. Takip edemiyorum. Şu arkadaki pelerin mi? Sanki Minato'nun pelerini gibi beyaz bir pelerin mi o? Yoksa kollar mı sadece? Yok, biraz sallayacağım kesinleşmesi için. Ha, harbi Minato'ymuş lan. What? Oğlum sallıyordum lan. Saldırıya bak. Minato'nun yüz tane saldırısı var. Koya koya. Ya sahneyi hiç hatırlamadım. Yoksa Ruhsal'dan üçüncünün de şu arkadaki şeyin Soul Reaper olduğunu bir nevi anladım da. Bir yerden çakra çalıyor falan. Onları çözdüm de. Yok, şunu direkt Soul Reaper sandım. Sadece eliymiş. Göğüsten çıkan da Karin'in şeyleri mi, zincirleri mi gibisinden bir şeyler düşündüm. Kurama'yı kuyruğundan yakalıyor. Come here boy. Bugün şeyi sevdim ya. İki tahminin de ana şeylerde çıkmasa da yanlarda çıkması olması. Bunda Jutsu'da öbüründe gülmede. Bir nevi kazanansınız. Necati Birküç. Onu hatırlıyorum. <laughs> Repliğe geçelim. Burada hep yağmur yağıyor ve bundan nefretim sanki bütün ülke ağlak bekliyor. Bunu değiştireceğim, herkesi koruyacağım. Bunu ancak Pain abimiz söyler. Pain söylemiyorsa Nagato abimiz söyler yani. Nagato da söylemiyorsa Konan söylemez ama belki şey olmuştu. Hep yağmur yağan yer yağmur şeyi işte. Pain'lerin kaldı. Bir de maskesi cool olan bir abi vardı. Hı, Hanzo. Hatırlanacak bir ismi var mı? Hayda. Pain'in bir adı mı var? Yahiko. Varmış. Ya ama yanın altına yaz işte. Pain anasını satayım diye ya. P Bak dedim ben başta. Pain mi? Pain değil ise Nagato'dur. Hanzo'ya kadar bile gitti. Belki yanlış yanlış koyu bile söylemişimdir de. Bilmişim bana ne bana. Calm down. Kurama.
Bölümümüzün daha sonuna geldik. Siz hangi karakterle başlamamı istiyorsanız Naruto olur, One Piece olur, fark etmez. Yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle çark sistemini kullanarak karar vereceğiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.